Biz bir hafta önceden okula gittik. Baktık. İşte şey yaptık. Hatta biz aynı anda girdik ablamla sınava. Sabah ayrıldık. Bir tane araba vardı. Babam bir arabayla ablamı götürdü. Annem aldı taksiyle beni götürdü. Gideceğimiz yeri biliyorduk. Oturacağım masayı biliyordum. Sınava gireceğim yeri biliyordum. Ben işte geçen ondan önceki yıl sınava girdim. Çocuk o kadar belliydi ki o dersliğin içerisinde bir kişi o sınavın anasını sikti bak. Böyle domalttı, saçından yakaladı, tamam mı? Şöyle şöyle o kadar belliydi ki.
Midye Kokoreç, 75 bağışladı.
Çocuk çünkü sıra kendi sırasıymış gibi, evden getirmiş gibi oturdu sıraya. Ondan sonra açtı kalemleri, böyle kenarlarını sivriltti. Kenara böyle hırş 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 yaptı. Sonra silgiyi böyle üçgenleştirdi. Şey yaparak falan. Hazırdı yani, o savaşa giriyordu. Şuralarına boya falan sürmediği kaldı yani o çocuğun, anladın mı? O çocuk o sınavı domalttı, sikti. Ben biliyorum. Ve o çocuk, ben oraya bir saat önce girmiştim. Hiçbir, bu arada yani hiçbir şeyim yok hani hayatımı kurtarmayacak bir şey yapmayacak. Hep öylesine girdim sınava ben. Bir saat önceden oradaydım. O çocuk kesin 3 saat önceden falan oradaydı.